İlk tevbe eden Hazreti Adem Aleyhisselam. Babamız, insanlığın babası. Peygamberler hata işlemezler. Günah işlemezler. Ancak peygamberlerin makamına layık olmayan zelle dediğimiz bizim için çok basit ama peygamberler için hata sayılabilecek şeylerde Allah'a tevbe ederler, yönelirler. Cenab-ı Hak kitabında peygamberlerin tevbelerini, istiğfarlarını, Allah'a yönelişlerini anlatır. İbrahim Aleyhisselam'ın çok ah ettiğini, çok çok tevbe ettiğini Cenab-ı Hak beyan eder. Yunus Aleyhisselam'ın tevbesini biliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Da'vetu zinnun. Hani iz da'a ve huve fî batnil hut. Yunus balığının karnındayken Yunus Aleyhisselam'ın bir duası vardır diyor Peygamberimiz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Seni tenzih ediyorum. Ben gerçekten haksızlık edenlerden oldum. Ben kendi nefsine zulmedenlerden oldum. Bu dua Yunus Aleyhisselam'ın duası. Efendimiz buyuruyor ki فَاِنَّهُ لَمْ يَدْعُ بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ ف۪ي شَيْءٍ قَطْ. Müslüman bir adam, Müslüman bir kişi bu duayla herhangi bir konuda dua edecek olsa اِلَّا اسْتَجَابَ اللّٰهُ lehu, Allah onun duasına icabet eder. Duasını kabul eder. Duasına cevap verir. Birkaç kelime. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Burada itiraf vardır. Günahımızı itiraf ediyoruz. Günahı itiraf etmek, Cenab-ı Hakk'a karşı yönelmek, affet ya Rabbi demek, mağfiret eyle demek, bu tavsiye ediliyor. Ondan sonra gerisi geliyor. Ve sahabe-i kiramda cihattan, Allah yolunda cihattan geri kalan, hiçbir mazeret olmadığı halde cihada katılmayan üç sahabi vardı. Bunlarla ilgili çok uzun bir hadis-i şerif var. Hepsini okuyacak değilim. Altı sayfa. Bunlardan biri Kâb İbni Malik. kırk gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram adeta boykot uyguladılar. Hiç kimse konuşmuyordu. Eşi, çocukları dahil.
Ve öyle tevbe ettiler ki haklarında ayet geldi. Ayet nedir? وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا. Cihattan geri kalan üç kişinin tevbesini Allah kabul etmiştir. Tevbesinin kabulüne dair ayet inen sahabe-i kiram. İşte bu sahabi anlatıyor. Kunna hullifna eyyuhe selâsetu an emri ulaikellezîne kabile minhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hîne halefu lehu. Bir takım kimseler de vardı. Onlar da cihada katılmadılar ama yemin ettiler. Peygamber Efendimiz yeminlerini kabul etti. Allah'ın adını kullandılar. Ama biz yemin de etmedik. Bir sebep yoktu ya Resulallah. Cihada katılmamız gerekiyordu. Katılmadık dedik. Febbâyi'ahum ve estağfere lehum. Allah Resulü onlarla tokalaştı, musafaha etti ve onlar için Cenab-ı Hakk'a istiğfarda bulundu. Ve erca'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrena hatta kadallahu teala fihi bizalik. Ama bizim durumumuzu Cenab-ı Peygamber erteledi. Nihayet Cenab-ı Hak bizim hakkımızda hükmünü verdi. Kâlallahu Teala ve alel selâsetillezîne hullifu. Cihattan geri kalan üç kişinin tevbelerini Cenab-ı Hak kabul etti. kırk gün öyle bir tevbe ettiler ki. وَلَيْسَ الَّذ۪ي ذَكَرَ مِمَّا خُلِّفْنَا تَخَلُّفًا عَنِ الْغَزْوِ وَاِنَّمَا هُوَ تَخْلِيفُ اِيَّانَا وَاِرْجَاؤُهُ اَمْرَنَا عَمَّنْ حَلَفَ لَهُ وَاعْتَذَرَ اِلَيْهِ فَقَبِلَ مِنْهُ. Yani Allah Resulü o mazeret beyanları kabul etti. Ama bizim mazeretimiz de yoktu. Ve nihayet Cenab-ı Hak tevbemizi kabul etti buyuruyor. Evet. Hakkında tevbesinin kabulüne dair ayet inen sahabe-i kiram.